Evet, merhabalar. Şarköy Son Haber Web T V olarak Şarköy iskelesinde bulunuyoruz. on Mayıs Anneler Günü'nde ve artı dört saatlik sokağa çıkma izninin ardından altmış beş yaş üstü annelerimize ve babalarımıza mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Şarköy Web T V olarak tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Evet teyzeciğim.
Çok mutluyuz. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Bugün de güzel hava çıktık yasaktan dolayı. Gittim torunumu gördüm, geldim. Şimdi de dolaşırım iskelede. Çok mutlu olduk, sağ olun.
İki aydır evdesiniz. Neler hissediyorsunuz?
Evet, iki aydır. Sıkıldık, sıkıldık ama ne yapalım? Sağlık önemli. Önce sağlık, gene de kalma devam edeceğiz yani içeride. Mutluluk olsun. Yeter ki sağlık.
Bu dışarıya altmış beş yaş üstü dışarıya çıkma ile ilgili sıkça olmasını ister miydiniz?
E olsun ama işte yakın mesafe olmasın. Çok yaklaşmayalım birbirimize. Bulaşmasın hastalık. Yabancılar gelirse gene hastalık olacak. Yani bilmeyiz, Allah bilir.
Sokağa çıkma yasağı ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de sokağa çıkmasının daha bir ay iki ay uzamasını tavsiye ederim ben. Yani bu insanların şimdi bugünkü gün için bu yaşlar için doğal bir şey, iyi bir şey yani böyle üç saat dört saat haftada birer kere çıkmaları çok güzel bir şeydir.
Koronavirüs ile alakalı düşünceniz nedir?
Koronavirüsten korunmak için e, insanlar birbirine fazla yanaşmayıp, evet, yanaşmayıp da korunmuş olsalar bu safhaya gelmezdi. Ama alınan tedbirler aslında güzel ama bu büyük mağazaların açılması yanlış. Daha bizim hakikaten güzel bir durumumuz var. Daha da iyi olması lazım.
Peki altmış beş yaş üstü bugün sokağa çıkmayla ilgili Şarköy'ümüzde neler düşünüyorsunuz?
Vallahi bu durumda güzel gözüküyor. Herkes şey yapıyor ama biraz daha mesafeleri kollamak. Bu mesafeleri kolladığınız zaman her zaman için iyidir. Kendi sıhhatimiz için, başkasının sıhhati için.
Gençliğimiz için güzel bir olay. Benim kızım da Mongol.
Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Sen ne diyorsun?
Bugün dışarıya çıkmakta sevindin mi?
Çok sevindim.
Nasıl bir duygu?
Aa, güzel.
Çoktandır dışarıya çıkmıyorsun değil mi?
Yok yok iyi.
<laughs> Tamam.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Oldu. Sağ olun. Hayırlı günler olsun.
altmış beş yaş üstü sokağa e, bu verilen izinle alakalı ne düşünüyorsunuz? Bugünkü bu sokağa dört saatlik gezintiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bizim için iyi oldu. Evde bunu almıştık. Rahat oldu yani. Biraz bir hava aldık, gezdik biraz. Hanımlarımız da burada. E biz de böyle biraz hocayla geziyoruz burada. Çok güzel oldu yani. Bilemem artık. Millet de memnun yani.
İki aydır evdesiniz.
İki ay evdeyiz. E iki ay tabii çok oldu yani biz.
Evet.
Bize bir ümre yaptık. Biz oradan geldik. Herhalde ev burada girdik yani. Bizden gelenler Konya İstanbul'da kaldı.
Evet.
Biz burada girdik yani.
Anladım.
Ama ne yapalım? Buna şükür Cenab-ı Allah buna da nasip etti bu kadar. Şükürler olsun. Yapacak şey yapacak bir şeyimiz yok. Nasibi hocayla biliyoruz. Merhabalar.
Siz peki ne düşünüyorsunuz?
Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Çok güzel oldu.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Bu havalandırma gibi bir şey oldu. Evleri havalandırma gibi bir şey oldu. Biz de havalandık.
Aynen.
<laughs> Çok iyi oldu.
Aynen.
Ama bunun ara ara devamını istiyoruz yani.
Mutlaka.
Evet, bunun devamı gelsin yani. Bu iki ay böyle iki ay, üç ay bilgisayar kapalı kaldığı zaman bu iyiye de zarar, bize de,
İnşallah.
İki, iki ay boyunca
psikolojiye de zarar. Biz iki ayı geçtik.
iki ay boyunca evde kalmanın ne, nasıl hissettiniz kendinizi?
Hiç çıkmadık. Vallahi o hapisten bir farkımız yok. <laughs> Mahpuslardan bir farkımız yok. Ama şu anda iyiyiz.
Evet.
Allah şükürler olsun. O da geçecek.
Bu da geçer Cenab-ı Allah.
Bunu da atlatacağız inşallah.
İyi hamdolsun değil mi?
Atladığı zaman hep beraber daha rahat konuşacağız o zaman.
Allah iyilik versin.
Daha rahat kucaklaşacağız.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Rasim Bey'le birlikteyiz. Rasim amcacığım, bugün sokağa çıktınız.
Buyurun.
Ne hissediyorsunuz?
Alıyoruz ya azıcık. Ne hiç.
Dört saatlik gezinti.
Dört saat gezemem ama ayaklarım ağrıyor evde. Çıkmadım iki aydır evde, ayaklarım ağrıyor şimdi.
Aa. Peki ne hissettiniz?
Ne hissedeyim ya kardeşim? Ne hissedeyim?
Nasıl hissettiniz iki ay boyunca evde?
Rahat, <laughs> rahat oldum desene, ne yapayım, burayı çıktım şimdi.
E ne hissedeceğiz iki aydır evde? Bahçede oynuyorum biraz, tamam. Ivır zıvır geziyorum. Ama ayaklarım ağrıyor şimdi çıktım.
Tabii.
Ayaklar hareket etmiyor.
Uzun süre mutlaka e, evde kaldığınızdan.
İki aydır hiç kımıldamadım evden.
Aynen, aynen, aynen.
İnşallah açılır bu.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah şükür, sağ olun.
Nazife Hanım'la baş başayız. Nazife Hanım, duygularınız, düşünceleriniz nedir? İki ay boyunca evdeydiniz.
İki ay boyunca tutulduk kafesten, salınmış kuş gibiyim şu anda. Hastalıklara terk edildik evlerde. Çoğumuzun evlerinde güneş görmüyor, faydalanamıyor. Yaşlılar resmen ölüme terk edildi benim için. Hastalığa terk edildi. Doğru değil mi?
Doğru. Özgürsünüz yani bugün. Dört saat.
Bugün özgürüz. Yani böyle hapisten çıkmış gibi, kafesten salınmış kuş gibi. Ya nasıl hissedebilir ki insan? Büyüklerimizin biraz bunları da görmesi lazım. Yani resmen bizi tıktılar içeriye. Sanki virüs böyle dolaşıyor, ediyor, geliyor. E çocuklarımız geliyor, yiyecek taşıyor bize. Onlardan gelebilir. E biz dışarı çıktığımızda kendimizi aşağı yukarı koruyoruz çoğumuz. Yani ben memnun değilim içeride kalmaktan. Yürüyüşlerim aksadı, sağlık problemlerimiz artıyor içeride. Daha ne diyebilirim ki?
Hayat daha zorlaştı diyorsunuz yani.
Maalesef. Herkesin e, çıkma imkanı yok ki. Güneş görmeyen yaşlılar var. Bizim güneşe ihtiyacımız var. Doğaya ihtiyacımız var. Biz öyle avunan insanlarız. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru.
Teşekkür ederim.
Ne kadar seviyoruz birbirimizi ki yine karşılaştık. Hadi kolay gelsin sizlere. Komşu ne yapıyorsun? İyisin? Yeter.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızla Şarköy'de sormaya devam ediyoruz. Amcacığım, isminiz nedir?
Dönmez Akgül.
Sokağa çıkma yasağından sonra, yani bugün verilen bu dört saatlik izinden sonra ne düşünüyorsunuz?
Sonra gene evlere kapanacağız, evdeyiz.
Ama hiç yoktan iyi, değil mi dört saat?
Ha. Tabii. Yeter. Yeterli.
Nasıl hissettiniz kendinizi?
Çok iyi, çok rahatız Allah aşkına. Huzurluyuz, bu havaya bak. Deniz havası.
Özgürüm diyorsunuz.
Tabii. Bugün özlem çıkarırız. Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı amcacığım?
Vallahi ne söyleyeyim. Allah devletimize sağlık sıhhatler versin, huzur versin. Memleketimize inşallah bu e, virüs davası yok olur gider. Böylelikle. Onun için evlerde. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, hanımlarımıza sormak istiyoruz. Hanımefendi, isminiz, soy isminiz?
Kadriye Aracı.
Ne düşünüyorsunuz bugün dört saatlik bir özgürlüğünüz var?
Ne bileyim, çok güzel düşünüyoruz bugün. Sanki bugün bütün hem anneler günü, en büyük bayram bugün bize. O kadar sevinçliyiz.
Yaşlılara büyük bayram.
Sanki Şarköy bütün bizim. <laughs> Bugün çok sevinçliyiz. Arkadaşlarımızla görüştük, tanıştık, konuştuk. Bu kadar.
Neler hissediyorsunuz iki ay evde kalmadan ardından?
Vallahi iki ay içeride öylesine yaşadık.
<laughs>
Öylesine yaşadık içeride. Çok, yani çok zor.
Allah nasıl yazdıysa öyle yaşayacağız.
Çok zor ama ne yapacaksın?
<laughs>
Yapacak fazla başka bir şey yok.
İnşallah çoğu
Yeter ki Allah Rabbim bizi bu kötü hastalıklardan kurtarsın.
muhafaza eylesin.
Bize sağlık, sıhhat versin. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu bütün kötü hastalıklardan korusun. Bizlere de sağlık, sıhhat versin. Bu kadar.
Cümle ümmetine bizlere de. <laughs>
Teyzeciğim, siz neler hissediyorsunuz?
Aynı arkadaşımın dediği gibiyim ben de.
Arkadaş,
Arkadaşız, kardeşiz yani biz onunla. <laughs> İyiyiz, Allah'a çok şükür yani bugünlerimize. Allah sağlık sıhhat versin anneler günümüze. Çocuklarımızdan görüşemiyoruz, uzak kalıyorlar ama ne yapalım, bu, bu sene böyle olsun. Gurbetteyiz çocuklar.
Cumhurbaşkanımızı da bütün devletimizi, milletimizi korusun.
Çok şükür.
Çok güzel düşündü. Çok iyi fikirler yaptı bize.
Evet.
Sanki bize büyük bir sevinç verdi. Bu Ramazan günü, bu mübarek günde biz, biz çok mutlu olduk.
Mübarek hayırlı günde.
Çok iyi oldu, çok güzel oldu.
Sağ ol.
O biliyor işini. Devletin, milletini, yurdunu bütün kötülüklerden korusun.
Tabii. Halkını,
Allah ona da uzun ömürler versin.
halkını, halkına nasıl muamele edeceğini biliyor Allah, çok şükür.
Başımızdan eksik etmesin.
Başımızdan Allah eksik etmesin onu. Çok şükür.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür Teşekkür ederim.
İyi günler. Hayırlı işler size de. İşiniz rast gelsin.
Teşekkür. Amin.
Bugüne özel,
Şarköy Web T V devam ediyor çekimlerine. Hanımefendi,
bugüne özel sağlıklı, mutlu, huzurlu, hastalıksız, bereketli, savaşsız, hayırlı ömürler, evladı olmayan sağlıklı hayırlı evlatlar, hastalara bütün acil şifalar versin. Allah iman, kuvvet, güç versin devletimize, bizlere.
iki ay e, evde kalmanın ardından bugün sokağa çıktınız. Neler hissediyorsunuz?
Bugün sokağa çıktım. Yalnız yanlış yaptılar. Bizim gibi yaşlılara gün aşırı bir kağıt verip ben şimdi kağıt almadan dışarı eve girmeyeceğim. Zor geldim. Ameliyatlık ayağım mesela ameliyat olacak, kireçleme kilitlendi. Tek böbrek hastasıyım, emboli hastasıyım. Ben mahvoldum. Şimdi kağıt almadan eve girmeyeceğim. Polise gideceğim. Bu kadar evde kalmamız gerek yok. Az da olsa bize böyle bir kapı önüne falan çıkartmaları lazım. Gün aşırı da olsa.
Teşekkür ederim. Evet, papat, elinde bir papatya olan bir ablamız var.
Çok teşekkür.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Sesli.
Anneler Günü'ne hediye oldu bize bu. Çok memnunum. Ama sağlıklı diliyorum herkese. Bütün hastalara acil şifalar diliyorum. Sağlıklı olmak kaidesiyle hafta sonları olursa bizim için bu sokağa çıkma daha kısıtlı da olabilir. Biz sağlıkla e, kalalım. Herkes cümlemiz evde kalalım. Razıyım.
İki ay sonra neler hissediyorsunuz bugün dışarıda?
Çok mutluyum. Hele böyle bir özel bir günde olduğu için çok mutluyum. Yavrularımdan uzaktım ama gönüllerim bir, hepsi aradılar. Sağ olsunlar. Denizi çok özlemiştim. Denizin dalgasını dinlemeyi çok özlemiştim. Çok mutluyum. Çok güzel bir hediye oldu.
Anneler gününüz kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalalım. Bir an önce korona virüsten siz günler bekliyoruz. İnşallah.
Amin.
Sizlere rica ederim.
Teşekkür ederiz. Şarköy sahilinde, iskelesinde Fatma Hanım'la birlikteyiz. Fatma Hanımcığım, neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun? Bugün Anneler Günü.
Vallahi önce bütün milletin sağlıklı yaşamını istiyorum. Sonra bütün anneler gününü milleti kutluyorum. Bütün annelerin. Annelerin cennet annelerin ayağının altındadır yani. Anne, anneler çok büyük, mükemmel bir heyecanlı.
Peki bugün dört saatlik gezinti için ne diyorsun?
Çok güzel oldu. Kaç iki ne zaman çok iyi hissediyoruz.
Nasıl hissediyorsun?
Yani bir de şöyle bir şey var. Ee, şimdi bakıyorum etrafa. Televizyonda da gördüğüm gibi yaşlılar daha çok güzel uymuş, maskeli. Hepsi ama mesela şey İstanbul'u görüyorum. Yani bazı insanlarda hiç maske yok. Önlem almadan gençler herhalde gençliğine güveniyor. Yaşlılara bakıyorum hepsi yani mükemmel maskeleriyle geziyor.
Teyzeciğim, e, mükemmel maskeleriyle geziyor diyorsun. Burası neresi?
Şarkı.
Şarköy'ün bir ayrıcalığı bir de var.
Var. Var tabii. <laughs>
Bakıyorum elinde gül var.
Günüm anneler günü için elimde. Bana geldi kızımdan. Ben de elimde gezdiriyorum.
Teşekkürler.
Tamam. Sağ olun.
Bugün dört saatlik gezin, gezme hakkınız var altmış beş yaş üstü.
Harika bir şey. Bir buçuk aydır özledim.
Bu kadar, ne diyeyim.
Duygulandınız.
Duygulanmaktan çok o, psikolojik olarak böyle rahatladım. Özgür olmak güzel.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Bu kadar.
Evet, Emine Sonal hanımefendi ile birlikteyiz. Şair, kendisi şair, yazar ve aynı zamanda ressam, elli yedinci alay neferlerinden.
Ressam, elli yedinci alay.
Emine Hanım, Anneler Gününüz kutlu olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzurla, koronavirüsünden uzak nice yaşlar yaşayalım hep birlikte inşallah. Türkiye'min ölenlerin başı sağ olsun, Türkiye'min başı sağ olsun. Şimdiden sonra yaşayacaklara Allah sağlık, huzur versin. Bir an evvel bu beladan kurtulalım.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Sağlıklar diliyorum.
Anneniz,
Annem.
anneniz kaç yaşında?
Annem bize göre beş gün önce doğum günüydü. doksan altı yaşında ama şey yaşı var.
Ben, ben yüzü, yüzü geçikim.
yüz yaşında yüzü geçikim diyor.
Yüzü geçikim ben.
Teyzeciğim, sende o zaman çok çok hikayeler var.
Çok. Ee, var ama oldu. Ee, Edirne'den beri hastayım, içerideyim.
Olsun, sağlık olsun öncelikle.
Ya.
Teyzeciğim, bugün sokağa çıkma ile dışarıya çıktın. dört saatlik izin var.
Ha.
Neler hissediyorsun?
İşte görmediklerimi görürüm.
Nasılsın? Çok güzel, çok güzel.
Görürüm. Beni tanıyanlar var. Ben tanımadıklarımı tanımaya çalışırım. Ne yapayım işte, gene göreceklerim var.
Şimdi e, eski komşularımız hepsinin e, gittiğini bizler biliyoruz ama o bilmiyor. E, soruyor. elli, elli yaş, elli yıl öncesine gidiyor, kırk yıl öncesine gidiyor. E, biz de onlar bak şurada bu, şimdi onların evlerini Kara Değirmen'le e, bu Süs Yel Değirmen'in yeri değil, e, Ziya abilerin şey motel var ya burada.
Evet.
Orada bizim e, yel değirmenimiz vardı. Çocukluğumuz orada geçti. Annem hep onu biliyor. Oraya getirdim, Kara Değirmen'e götür dedi. Bizim harmanlar orada belediyenin tesislerinde.
Evet.
Oraya götürdüm. E, merakını gidereyim diye. Geldik evimize, şimdi iskeleye çıkacağız. Size rastladık, ne güzel canlarım benim. Sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum Emine ablacığım.
Canım ne güzel. Türkiye'm çok güzel. Değerini bilmek lazım ama çoğu uymuyor. Şimdi beyler böyle maske var. Böyle hep uyardık. Yan yana gidiyorlar. Şeyler, kadınlar çıkmış yan yana şey yapıyor. Ayol iki metre uzak olun, ne var ondan? Açmışlar şeylerin, göya sözde var. Olmaz, bilinçli insanlarız, hepimiz okuduk.
Evet, evet.
Ama ne yazık ki bana bir şey olmaz düşüncesi Türkiye'mi yok ederse o edecek. Ama nasıl e, tam onlara rastlar o zaman ağlar. Niye ağlıyorsun? Baştan önleyeceksin. Sağlıklı mutlu günler diliyorum. Soracağınız bir şeyler varsa sorabilirsiniz.
Yok.
Sizi seviyorum.
Ben
Atatürk'ün e, ha,
Teyzem Atatürk'ü soralım.
Atatürk'ü mü sorayım?
heykelini çektiniz mi?
Hı hı. Tek.
Atatürk'ü sorsak bir şey cevaplayabilir mi?
Bilir o şey on dört yaşındaymış vefat ettiğinde ama hatırlar mı bilmiyorum.
Tamam.
Hatırlar.
Teyzeciğim, Atatürk'ü hatırlıyor musun?
Atatürk'ü Atatürk'ü bir kerecik gördüm, bir daha görmedim.
Evet. Nerede gördün onu?
E farkındayım, ben yüz yaşı geçikim artık, unutmuşum ben yerleri bile.
Şimdi o buradan asker toplamaya gelmiş babacığım o zaman on sekiz yaşındaymış. yirmi yaşında asker olmuş baba. Asker toplamaya gelmiş, babamlar burada onu karşılamışlar. Nereden karşıladılarsa. Annem de o zaman on dört yaşlarındaymış. Vefat ettiğinde on altı yaşlarındaymış annem. E, ağlarmış bütün kadınlar. O annem öyle söyledi. Bir o kalmış hatırında. Ağlarmış bütün kadınlar. Atatürk öldü, biz ne yapacağız şimdi diye.
E, hepimiz ağladık Atatürk'ün ölümüne.
Ya.
Çünkü o kurtardı bizi her taraftan.
Ya.
Ya.
Canım ya.
Şarköy Web T V olarak Şarköy'de mikrofonlarımızı annelerimize uzattık. Anneler Günü'nü kutladık. altmış beş yaş vatandaşlarımıza mikrofonlarımızı uzattık. Babalarımıza mikrofonlarımızı uzattık. Annelerimize mikrofonlarımızı uzattık. Duygularını, düşüncelerini aldık. Bugünlük Şarköy'den bu kadar. Hepiniz sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Yine de dikkat ediyoruz, evde kalın, sağlıklı kalın.